Memura emekliye %57,68 ek zam. Emekliye 6.498 TL, memura 12.623 TL kök maaş. İlk veri geldi, fark %6'ya yükseldi. 2023 Şubat-Temmuz enflasyonu ile maaş hesabı, emekli ve memurun Ocak zammı %30 olarak açıklandı. Bugün açıklanan Ocak enflasyon oranı ile Temmuz ayında yapılacak maaş zammı ile ilgili ilk ipucu geldi. Bu kapsamda maaş zammı için sadece 5 aylık veri kaldı. Durum böyleyken, 2023 emekli ve memur Temmuz ayı zammı ne kadar ve kaç TL olacak, soruları araştırılmaya başlandı. Ocak ayında enflasyon aylık %6,65, yıllık %57,68 oldu. Haberimizde Temmuz ayı maaşlarıyla ilgili ilk hesaplamayı yaptık. Emekli ve memurlar 2023 yılına oldukça kazançlı başladı. Bugün açıklanan Ocak enflasyonunun ardından Temmuz ayı zamlı maaşlar araştırılmaya başladı. Milyonlarca memur ve memur emeklisi şimdi hem Temmuz artışını hem de Ağustos ayında yapılacak toplu sözleşmeyle 2024 ve 2025 yılları için belirlenecek zam oranlarını merak edip ipuçlarını araştırıyor. Ocak 2023 dönemine ilişkin enflasyon oranı belli oldu. TÜİK'ten yapılan açıklamada, Ocak ayında enflasyon aylık %6,65, yıllık %57,68 oldu. Ocak ayında 6 aylık enflasyon artışını alan emekliler ve memurlar için Temmuz ayı hesaplamaları da başladı. TÜİK tarafından açıklanan yıl sonu enflasyon hesabına göre emeklilere ve memurlara yeni bir artış daha göründü.